Güzel.
Peki Hazal Subaşı'nın en sevdiği küfür ne? Fiziksel zorluk mu, zihinsel zorluk mu? Dış güzellik mi, iç güzellik mi?
O kadar kötü bir anım var ki böyle.
Eyvah.
Of yani kesin ederim bu arada. Yani mümkün değil. Yani hangisini seçeceğimi gerçekten bilmiyorum ya. Yapamam bunu, anlatamayacağım.
Yepyeni bir Tiki Taka bölümüyle arkadaşlar karşınızdayız. Çok sevgili sponsorumuz MG'mizin bize gönderdiği çok sevgili E-HS otomobilimizle, yani hibrit otomobilimizle bir kez daha yepyeni bir bölümde yepyeni bir konuğumuza doğru yola çıkmış durumdayız. Peki şu anda kullanıyor olduğumuz MG'nin E-HS modeli, yani hibrit aracının ne gibi temel özellikleri var? Tabii ki şarj edilebilir bir araç olma özelliğini taşıyor. Biri elektrikli, iki motoru var. 52 kilometre elektrikli menzille toplamda 500 kilometrelik bir hibrit sürüş özelliğini de size sunmakta bu araçla. Hem İstanbul trafiğinde gerekse uzun yollarda da çok rahat, sessiz, sedasız bir şekilde süzüle süzüle arabaların arasından sızmak deyim yerindeyse mümkün. Neyse biz daha fazla lafı uzatmayalım. Bugün çok güzel bir konuğumuz var. Genelde bizim baş döndürücü bir köşemiz var ama bu defa bizim başımız dönebilir. Sevgili Hazal bizleri bekliyor. Hadi gidelim. Evet, yine neredeyiz? Tabii ki Anadolu yakasında Moda'dayız çünkü çok güzel bir konuğumuz var. Heyecanlıyız. Kendisi mi bizi bekletti, biz mi onu beklettik bilmiyoruz ama küçük bir mesaj trafiğinden sonra buluşmak üzereyiz. Aha, kendisi de orada. Hemen oraya dönüyoruz ve işte Hazal Subaşı.
Ben beklettim ben.
<laughs> Hayır, bu kesinlikle bir laf çarpma falan gibi bir şey değil.
Evet, merhaba. <laughs>
Lütfen yanlış anlamayalım bir kere.
Yok canım hiç, yani hiç yanlış anlamadım. Ama ben beklettim, dürüst olayım. Benim yüzümden oldu, pardon.
Peki Hazal, bugün benimle buluşana kadar neler yaptın?
Uyandım aslında yani seninle buluşana kadar aslında hazırlandım.
Ben aradığımda uyanmış olabilir misin?
Sen aradığında uyandım ama şöyle aslında daha önce uyanmıştım, hazırlanmıştım ama çok uykum vardı. Tekrar uyuyakalmışım. O yüzden sen aradığında yine uyanmış oldum. <laughs> Evet.
Peki buluşmalara genelde geç mi gidersin yoksa dakik misindir?
Ya aslında şöyle, hızlı hazırlanıyorum ben. Hazır oluyorum ama İstanbul'da taksi bulmak falan çok zor. Yani hazırlanıp 45 dakika evde böyle oturduğum oluyor. Hiçbir şey yapamadan, yola çıkamadan. O yüzden aslında geç kalıyorum genelde.
Kendini en rahat hissettiğin yer neresi?
Ev, yani ev ama evdeyim yani. Çok yakın arkadaşlarımın olduğu her yer aslında. Yani mekan çok fark etmez.
Peki yaptığında hayatını değiştiren bir kırılma anı oldu mu?
İzmir'den İstanbul'a taşındığım son gün. Yani o gün böyle ağlıyordum şey diye. Ben aslında İstanbul'a taşınmak istemiyorum falan diye evde ağlıyordum. O anımı hiç unutmuyorum. O kırılma andır ama iyi ki öyle bir karar vermişim. Daha doğrusu yapabilmişim. Yani vazgeçmeye çok yakındım çünkü. Oh.
<laughs> Peki geceleri kafanı yastığa koyuyorsun ama uykunu kaçıran utanç dolu bir anı aklına geliyor. O anı ne?
O kadar kötü bir anım var ki böyle.
Eyvah.
İlk set günümden bir karavan anısı. Karavan kullanmayı çok bilmiyorken. Ama bunu anlatmayacağım. <laughs> Yok, bunu aslında anlatamam.
<laughs> Ama böyle olmaz.
Ama yani ipucu verdim diyelim. Herkes düşünsün. Biraz da seyirciye bırakalım, hayal edin.
Hayal gücü.
Evet.
Abartarak anlattığın bir hikayen var mı ortamlarda?
Var.
Nedir? Bunu paylaşmak ister misin?
İsterim. Kumarhaneye gittim. Kumarhanede jackpot yaptım 3 tane arka arkaya ve gerçekten makineyi patlattım yani. Yani ilk kumarhaneye gidişimde yaptım bunu, başardım. <laughs> Ama bu anıyı aşırı abartarak anlatıyorum. Yani şampanyalar geldi, işte mikrofonla adımı okudular. Orada hala adım kayıtlı falan gibi böyle gereksiz sanki kumarbazım gibi anlattığım bir anı bu yani. Halbuki bir kere gittim yani.
Peki şimdi sana konudan bağımsız çok tartışılan bir şey soracağım. Z jenerasyonu hakkında ne düşünüyorsun?
Çok zeki olduklarını düşünüyorum. Yani iletişim kurmayı çok seviyorum Z jenerasyonuna. Bana zaten çok da uzak değiller bu arada. Ben neredeyse Z'ye çok, neredeyse Z biriyim aslında. Ama bilmiyorum ya, daha farklı çalışıyor kafaları. Daha iyiler gibi geliyor. Yani kendim düşününce benden daha iyiler gibi.
Hiç öz eleştiri yapar mısın?
Çok yaparım.
En son yaptığın öz eleştiri ne?
Sus Hazal.
<laughs>
Çok konuşuyorum yani herkese kendimle ilgili fazla şey anlatıyorum ama çok düşünmüyorum bununla ilgili de bazen keşke anlatmasaydım dediğim oluyor.
En sevmediğin özelliğin ne?
Yine bu aslında çok yani çok şey veriyorum kendimle ilgili. Niye bu kadar konuşuyorum kendimle ilgili bilmiyorum. Yani çok fazla karşı tarafın bunu kötüye kullanacağını falan düşünmüyorum. Çok da umursamıyorum o yüzden galiba ama bu kötü.
Şurada küçük bir mola verelim mi?
Ay verelim. Ay güzelmiş burası. Güzel.
Peki Hazal Subaşı'nın en sevdiği küfür ne?
Siktir git derim ben en çok. Yani ama gerçekten gitsin diye değil ama derim yani cümle içinde de çok kullanırım. Ya bir şey komik bir şey anlatırken de kullanırım. Yani.
Kullanılmasından hiç hoşlanmadığın, tüylerini diken diken eden bir kelime var mı?
Hazo diyenler falan, yani hazo denmesin yani.
Hazo.
Hazo çok erkeksi bir şey. Bundan önce de bir yerde söylemiştim, hazo diyenler demesin abi. <laughs> Hazo olabilir en fazla yani, o da sınırda.
Hazal büyüyünce ne olmak isterdi?
O zamanlar düşündüğümde olmak istediğim yerde değilim, hiç böyle bir düşüncem yoktu. Ajan olmak istiyordum abi yani. Garip bir şekilde ajan olmak istiyordum ve bütün Angelina Jolie filmlerini izliyordum.
Ajan mı?
Ondan etkilenmiştim muhtemelen. Ve ajan olunabileceğine inanıyordum Türkiye'de. Sonra araştırdım. Hiç öyle değilmiş o yani. <laughs> Sayısal okuyacakmışım falan. O zordu. Olmazmış benden yani.
Peki buradan yeni mezun Hazal'a 3 tavsiye vermen gerekirse neler söylersin?
Harcamalarına dikkat etmesini söylerim. Bu kadar <laughs> savruk olmamasını, hani daha planlı olmasını.
Biraz tutumlu ol.
Biraz tutumlu ol Hazal derdim. Çok da bir şey demezdim. Genel olarak bence iyi yapıyor Hazal yani. O başka bir soru. Ha, aşk hayatımla ilgili çok şeyse yani roman olur buradan Hazal'a söyleyeceğim şeyler. Onu geçiyorum.
Peki bugüne kadar aldığın en gereksiz şey neydi kendine?
Teknolojik tartı.
Teknolojik tartı.
Yağ ölçüyor falan, kas ölçüyor. Ona gereksiz bir para vermiştim o zaman. O zamanlar pahalıydı. Yani şu an bir tık daha her şey pahalı olduğu için galiba normal geliyor.
Kaç kere kullandın?
İşte 5 kere falan kullandım herhalde. <laughs> Hemen de pili bitiyor. Bir daha da yeni pil almadım aslında. Hala duruyor ve pili yok. Asla kullanmıyorum.
Sosyal medyada sana gelen en ilginç, garip DM mesajı.
<laughs> Biri şey yazmış, en büyük servetim senin olsun yazmış. Arkasından da köpek fotoğrafı atmış, bu da servet yazmıştı bana. O çok iyiydi yani, bayağı iyi. Bir hafta falan dalga geçtik.
Peki biraz tempo yapalım mı?
Hı.
Deniz mi havuz mu?
Sıcaksa havuz, yoksa deniz.
Peki bir İzmirliyi İzmirli yapan 3 özellik.
Güzel eğlenmesi. İzmirliler bence güzel eğleniyor.
Hı hı.
Güzel içiyor falan. Yani iyi, iyi muhabbet etmesi, çok fazla düşünmemesi.
Keyfine düşkün. Peki Hazal'ı Hazal yapan 3 özellik ne?
Yani üçe cevap veremem bilmiyorum ama ben böyle çok gamsız, çok umursamaz görünen biriyim. Robotsun sen falan gibi şeyler duyuyorum çocukluğumdan beri arkadaşlarımdan ama aslında çok umursayan biriyim. Ama böyle hiçbir şey merak etmeyen, çok da işte sanki evet yani düşünmüyormuşum gibi görünen şeyler tabii ki öyle değil aslında, çok düşünüyorum.
Umursamaz.
Ama öyle görünmek bence benim garip bir özelliğim yani.
<laughs> Peki simit mi gevrek mi?
<laughs> Burada simit diyorum.
Ev mi sokak mı?
Sokak.
Kızarmış patates mi haşlanmış patates mi?
Kızarmış patates, haşlanmış patates sadece zehirlenince yiyorum.
<laughs> Sıcak kafadaki şule mi, çukurdaki nehir mi?
Yani ikisinin hayatımdaki yeri ve dönemi çok başka ama şöyle.
Fiziksel zorluk mu, zihinsel zorluk mu?
Çok güzel soru. Fiziksel zorluk.
Dış güzellik mi, iç güzellik mi?
Yani ikisinin de ortası olsa iyi olur. Yani dengeli olsa iyi olur. <laughs>
<laughs> Bugüne kadar söylediğin en absürt yalanı hatırlıyor musun?
Ya kesin güzel muhabbet olsun diye şey yapmışımdır. Birinin çok güzel gittiği bir yer vardır ya da anlattığı bir şey, o anıyı çalmışımdır, anlatmışımdır orada işte eğlenelim diye falan.
<laughs> Biraz iş konuşalım, sıcak kafadan bahsettik. Ya çok güzeldi, neden bitti ya? Ben üzüldüm vallahi, yalan söylemeyeceğim.
Ben de üzüldüm. Yani çok prosedür sebeplerden, yani tam olarak çok çok da hakim değilim ama ben de üzüldüm. Evet, keşke sürseydi biraz daha.
<laughs> Anton mu Murat mı?
Murat canım, ben Murat yani, ben başka bir şey desem ayıp olur ya. <laughs>
Miss Supranational senin için ne ifade ediyor? Hadi bakalım.
Of, yani Polonya'daydı o yarışma ve Polonya çok soğuktu. Hiç iyi hatırlamıyorum orayı. Yani çarşıda oturup ilk defa soğuktan hissettiğim acıdan ağladım hayatımda.
Hayalinde bir proje oluşturacak olsan bu projede kimler oynardı?
Hiç böyle aşırı ünlü falan bir cevap vermiyorum. Yakın arkadaşlarım oynardı. Ben çünkü sette eğlenelim yani. Hani kendi sevdiğim insanlar oynardı.
Peki kendi hayatını bir film haline getirecek olsan kim çeksin istersin?
<laughs> Aa, güzel. Mert Baykal çeksin isterim yine.
Seni kim oynasın?
Hocam selamlar. Beni kim oynasın? Oh, bilmiyorum. Ben oynamayayım. Ben izlemek istiyorum başkası biri beni oynarken ama kim bilmiyorum.
Peki filmin adı ne olurdu sence?
Hazal'ın dramı.
Oo diye.
Evet.
Yok yok yani güzel, eğlenceli bir film olurdu yani. Ben sosyal biriyim, çok gezerim. Keyifli bir film olurdu.
Peki Hazal Subaşı'nın teenage crush'ı kim?
Şeye çok aşıktım bir ara, Maroon 5'ın solisti.
Aa evet ya.
Adam Levine, evet. Adam Levine'e gerçekten çok aşıktım ve Özcan Deniz galiba ilk o olabilir, öyle hatırlıyorum.
Adam Levine. İki ayrı uç gibi geldi. Bir tarafta Adam Levine, bir tarafta Özcan.
Çok alakasız.
Kafam karıştı.
Niye öyle oldu bilmiyorum. O benim Türk tipim, bu yabancı tipim gibi.
Peki Özcan Deniz'le tanıştın mı bu arada?
<laughs> Yok, tanışmadım.
Adam Levine'le de tanışmadın diye düşünüyorum.
Evet. Buna ya hayır desem ya tanıştık falan diye bir cevap.
Peki. <laughs> Vallahi büyük dumur olurdu. <laughs> Peki Adam Levine'le diyelim ki tanışma imkanın var. Fakat basın danışmanı ya da korumaları izin vermiyor. Onları nasıl ikna edersin?
Of, yani kesin ederim bu arada. Yani mümkün değil. Yani ben hani o an öyle bir konuşma gibi bir ihtimal varsa ederim ama nasıl ederim bilmiyorum.
Yani Hazal Subaşı'nın ikna kabiliyeti güçlü diyebilir miyiz?
Güçlü güçlü, evet, ben ikna ederim. Genelde ikna ederim hep, evet. Hatta bana ikna et diye gelirler yani. Hazal sen yazsana işte falan diye, sen konuşsana.
Peki en son başarılı bir şekilde sonuçlanan ikna operasyonunu hatırlıyor musun?
Yani şey de oluyor genelde işte akşam bir yere gitmek için plan yapıyoruz da işte biri gelmek istemiyor ya da işte erken dönmek istiyor gibi şeylerde en son dün bile yaşamışımdır, evet, öyle şey, böyle bir şey oldu.
Sorularımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Bir baş döndüren sorular bölümümüz var. Onun için istersen gel biraz daha açık bir alana doğru gidelim.
Tamam.
Ve Hazal Subaşı ile baş döndüren sorular başlıyor. Hazır mısın Hazal?
<laughs> Hazır.
Sosyal medyada en son stalkladığın kişi kim?
Söyleyemem.
Peki arama geçmişine baksak neyi görmememizi isterdin?
Magazin haberine baktığımı.
<laughs> En çok kullandığın yalan?
Setim var. Ve şu an setim olmadığı için söyleyemiyorum. Çok kötü bir şey.
<laughs> Geçirdiğin en zor gün?
Yani hangisini seçeceğimi gerçekten bilmiyorum. Yani yapamam, bunu anlatamayacağım, bilmiyorum, seçemedim.
En büyük fobin?
Karanlık. Bir de köpek balığı çok fobimde eskiden, böyle ağzı açık fotoğraflara falan bakamıyordum. Artık değil, niyeyse geçti o, bilmiyorum.
En son ağladığın şey?
Böyle <laughs> kendi hayatımla ilgili böyle yani dün kendi derdimle ilgili bir şey anlatırken bir anda ağlamaya başladım. Sonra da niye bu kadar duygusallaştım diye kendime güldüm falan. <laughs> Öyle bir şey.
Peki asla yapmam dediğin 3 şey.
Yani böyle ekstrem adrenalin spor var, böyle uçaktan atlayayım falan yapmam yani, yapamam yani. O.
Bir tanesi bu. Diğer ikisi?
Denizde köpek balıklarıyla yüzemem. Öyle aktiviteler de var.
Tamam.
Başka ne yapmam? <laughs> Çok şey aklıma geliyor, çok sağ yani söyleyemem.
<laughs> Tamam pekala. O zaman seni daha fazla zorlamayalım. Böylelikle o zaman Tiki Taka'nın sonuna geldik.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok keyifliydi.
Teşekkürler. Benim için de öyleydi.
O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.